Trafik kazaları sebebiyle yaralanmanız veya aracınızın zarara uğraması halinde sigorta şirketlerinden tazminat alma hakkınızın bulunduğunu biliyor musunuz? Tazminat süreçlerini hasar simsarları, hasar şirketleri ve sigorta alanında uzman olmayan avukatlar vasıtasıyla veya bizzat kendiniz yürütürseniz bir kez daha mağdur olabilirsiniz. Oysa sigorta alanında uzman avukatlarla çalışmak daha fazla tazminat almanızı sağlar. Tazminat ve dava süreçlerinde Yeşil Hukuk'la birlikte çalışmanın avantajları ve tazminat süreçleriyle ilgili kusur durumu tespiti ve takibi, savcılık dosyası takibi ve evrak teminiyle tüm prosedür işlemlerinin tarafımızca yerine getirilmesi, mağdurların alanında uzman doktorlar tarafından muayene edilerek heyet raporu temin süreçlerinin tarafımızca takip edilmesi, tüm koordinasyon işlemlerinin tarafımızca sağlanması, alanında uzman ekibimiz tarafından sigorta şirketlerine başvuru, sulh süreçlerinin yürütülmesi ve kısa zamanda en yüksek tazminat miktarının tarafınıza ödenmesi için gerekli süreçlerin yürütülmesi gibi tüm işlemlerin ne şekilde yürütüleceği ile ilgili bilgileri paylaşıyoruz ve onayınızla çalışmaya başlıyoruz.